Alaca Belediye Başkanı Halil İbrahim Şaltu, tahıl pazarının çevre düzenlemesiyle ilgili yapılan çalışmaları yerinde inceledi. Pazar çevresinde kaldırımlar yeniden düzenlenirken bu bölgede bulunan caminin lavaboları da yenilendi. Belediye Başkanı Şaltu bir taraftan çalışmaları takip ederken diğer taraftan ise vatandaşlarla sohbet etti. Yapılan çalışmalarla ilgili bilgiler veren Başkan Şaltu, esnafla da sohbet ederek işlerinde kolaylıklar diledi. Alaca Ticaret Borsası Başkanı Fahri Coşkun ile de görüşen Başkan Şaltu, borsada alınan tedbirler ve yapılacak çalışmalara ilişkin bilgiler aldı. Borsa Başkanı Fahri Coşkun, Başkan Şaltu'ya Ekim Pazarı çevresinde yapılan çalışmalarla ilgili teşekkür etti.